Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün bir çekilişle karşınızdayım. İki şanslı kişiye e, bir Minecraft Premium vereceğim. Tek yapmanız gereken kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumla yoruma Skype adresinizi yazmak arkadaşlar. İsterseniz e, bu çekilişi arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Eğer çok istiyorsa mesela Minecraft Premium hayalleri falan e, paylaşabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, çekiliş ayın yirmisinde açıklanacak video olarak. Herkese iyi şanslar. Başka. Şimdi, e, ayrıca bir de Hunger Games videolarım yarından sonra gelecek. Hmm, Hunger Games videolarımı takip etmeyi unutmayın. Eğer abone olursanız çekiliş için gerektiğiniz gibi, e, bildiğiniz gibi e, abone olmanız gerekiyor. Eğer Hunger Games videolarımı takip ederseniz, onlara da yorum atıp beğen, beğeni yapar, beğenirseniz çok e, mutlu olurum. Herkese iyi günler arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Mutlu hafta sonular. Diyeyim, ne diyeyim. İşte mutlu hafta sonu. İyi oyunlar, iyi bir oyun oynayın artık hafta sonunda. Hadi. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.